Zat-ı Hayy-i Kayyum, yani varlığı ve dirliği daima baki olan, gökleri ve yerleri her an kudretiyle tutan Rabbimiz. İşte bu yüce zat, gizli hazinelerini ortaya koymak, onları görmek ve görülmek, bilinmek için insana irade buyurmuş ve kainatı insan için yaratmıştır. Düşünelim, İnsanlar içinde Habibim diye hitap ettiği Resul-i Ekrem Efendimiz'i murad etmemiş olabilir mi? Elbette ki evvelen ve bizzat onu murad etmiş, kainatın sebebi vücudu da bu kutlu zat olmuştur. Peki neden insan? Çünkü insan bir bütünlük içinde Allah'ın güzel isimlerine ayine olacak bir kabiliyette yaratılmıştır. Yani adeta bir mucize-i kudret. Rabbimiz insana öyle bir istidat vermiştir ki, o isimleri anlayacak, onların zevkine varabilecek durumdadır. Şimdi burada bir sual soralım. Melekler ve cinler, acaba bu rızıklardaki maddi ve manevi zevkleri tam manasıyla idrak edebilirler mi? Hayır, onların idrak dairesi farklıdır. İnsana ise daha geniş, meleklerden dahi üstün bir istidat verilmiş. Bu üstünlüğüyle insan, meleklerin üstünde bir dereceye çıkabilir. İşte böyle mucizevari bir şekilde yaratılan insan, sınırsız duygularla donatılmıştır. Rabbimizin enva çeşit nimetlerini tartacak, anlayacak, zevk edecek bir mahiyettedir. Nasıl ki midesiyle maddi nimetleri tatmakta, dilinin kuvve-i zaikasıyla onları değerlendirmekte, öyle de manevi mideleriyle şükretmektedir. Nitekim Bediüzzaman Hazretleri ne buyurmuş? İşte insanın bu ehemmiyetli camiyetidir ki, Zat-ı Hayy-i Kayyum, insana bütün esmasını ihsas etmek ve bütün enva-ı ihsanatını tattırmak için öyle iştahlı bir mide vermiş ki, o midenin geniş sofrasını hadsiz enva-ı mat'umatıyla kerimane doldurmuş. Bakınız ne güzel söylenmiş. Gerçekten de insanın midesi neyi arzu ederse o ses işitilmiş ve karşılığı verilmiştir. Midenin arzusunu ihmal etmeyen Rabbimiz, insanın en büyük arzusu olan ebediyet isteğini nasıl ihmal etsin? Nitekim bir sırrı manidar vardır ki, eğer vermek istemeseydi, istemek vermezdi. Öyle değil mi? Kalbimizin ebed arzusunu da O verecektir.
Hem bu kadarla da kalmamış. Bediüzzaman Hazretleri şöyle der. Hem bu maddi mide gibi hayatı da bir mide yapmış. O hayat midesine duygular, eller hükmünde gayet geniş bir sofrayı nimet açmış. O hayat ise duyguları vasıtasıyla o sofrayı nimetten her çeşit istifadelerle teşekküratın her nevini yapar. Şimdi biraz düşünelim. Maddi mide nasıl bir nimet sofrasıyla donatılmışsa, hayat da öyle değil midir? Hayatın her duygusu bir el hükmünde, her nimet sofrasından istifade etmektedir. İşte bu yüzden insan eşrefi mahlukat olmuştur. Allah, kainatın merkezine insanı koymuş, her şeyi ona göre tanzim etmiştir. Ve sonra insana daha geniş bir mide verilmiş, insaniyet midesi. Nedir bu? Hayat midesinden daha geniş bir daire. Akıl, fikir ve hayal bu midenin elleridir. İnsan bu ellerle göklere ve yere yayılmış olan rahmet sofralarından faydalanır. Rabbini tanır, tefekkür eder, şükreder. Akıl, hazine-i ilahiyeyi açan bir anahtar değil midir? Fikir, Cenab-ı Hakk'ın eserlerinde tecelli eden manalara bakmaz mı? Hayalse, işte en geniş daire budur. Bediüzzaman Hazretleri buyurmuş ki, hatta hayal nereye gitse, ihtiyaç dairesi dahi oraya gider, orada da ihtiyaç vardır. Belki her ne ki elde yok, ihtiyaçta vardır, elde bulunmayan ise hadsizdir. Hakikaten öyle. Hayal nereye gitse, ihtiyaç dairesi oraya uzanır. Rabbimiz insana öyle ihtiyaçlar vermiştir ki, hayal vasıtasıyla onların numuneleri gösterilir. Bu da insanın önünde sonsuz bir alemin bulunduğunu işaret eder. Ve nihayet insana daha da büyük bir mide verilmiş, İslamiyet ve iman akidesi midesi. Bu mide öyle geniş bir sofra açar ki, artık mümkinat dairesinin ötesine geçer. Esma-i İlahiye'yi içine alır, Rahman ve Hakim isimlerinin en büyük lezzetlerini tattırır. Bediüzzaman Hazretlerinin ifadesiyle ve bu hayat midesinden sonra bir insaniyet midesini vermiş ki, o mide hayattan dahi geniş bir dairede rızık ve nimet ister. Akıl ve fikir ve hayal, o midenin elleri hükmünde, semavat ve zemin genişliğinde o sofrayı rahmetten istifade edip şükreder. İşte böyle. İnsan bu manevi mide sayesinde en büyük nimeti, rüyeti cemalullah'ı arzu eder, ebediyet saadetini ister. Çünkü ruhun hakiki lezzeti budur.
Şimdi aziz okuyucu, bu hakikatleri düşündüğümüzde anlamıyor muyuz? Rabbimiz bize akıl, fikir, hayal vermekle beraber İslamiyet ve iman nimetini de ihsan etmiştir. Böylece insan, eşrefi mahlukat sırrını yaşayacak, Rabbini tanıyacak ve en yüce lezzetlere kavuşacaktır.